Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'nde Modern Ordu Teşkilatı ve Yurttaş Askerliği. Şimdi biliyorsunuz en son Fransız İhtilali'nden bahsettik ve Fransız İhtilali'nin dünyaya yaymış olduğu bir düşünce vardı. Ne düşüncesi? Milliyetçilik düşüncesi. Bu sadece siyasi alanda değişikliklere neden olmuyor. Aynı zamanda arkadaşlar askeri, diplomatik değişikliklere neden oluyor. Bunlardan bir tanesi askerlik özellikle. Hani bundan sonra ulus devlet anlayışının çıkmasıyla beraber özellikle arkadaşlar milli bir devlet kurma fikri artık zorunlu askerliği de ortaya çıkarmaya başlıyor. Yani artık ülkeler aynı formaya giren, aynı işte duyguları paylaşan, aynı dili konuşan ve aynı marşları olan ortak milli bir ne kurmaya çalışıyor? Ordu kurmaya çalışıyor. Özellikle Fransa'ya örnek alıyorlar arkadaşlar. Artık paralı askerliğin yerine insan, hani normal vatandaşlardan oluşan bir ulus ordusu kurulmaya çalışılıyor. İşte bundan dolayı Osmanlı Devleti de ne yapılacak? Etkilenecek. Özellikle Osmanlı Devleti'nde de ordu teşkilatında bazı değişiklikler yaşanacak. Diğer devletlerde olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de örnek aldığımız devlet genellikle hangi devlet olacak arkadaşlar? Fransa olacak. Biz de Fransa'yı örnek alarak askeri teşkilatlarımızda ne yapmaya başlayacağız? Değişiklikler yapmaya başlayacağız. Dediğimiz gibi burada asıl amacımız nasıl bir ordu oluşturmak, hangi kavramı ortaya çıkarmak, milli ordu kavramını ortaya çıkarmak olacak özellikle. Yani bu demek oluyor ki artık hani paralı askerlerin yerine vatandaş orduları devreye girmeye başlıyor bu sistemle beraber. Şimdi burada bakarsak arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde de bir ordudan bahsedeceğiz. Nizam-ı Cedid Ordusu. 3. Selim zamanında oluşturulan bir ordu arkadaşlar. Yine burada hangi devlet örnek alınarak yapılıyor? Fransa örnek alarak oluşturulan bir ordudur. Hani ama şöyle de bir durum var. Özellikle Napolyon Savaşları'nda, yani Mısır işgal ettiğinde, Fransa Mısır'ı işgal ettiğinde biz yine bu Nizam-ı Cedid Ordusu ilk başarısını kime karşı almıştır? Fransa'ya karşı almıştır. Aslında bu da bir manidar bir durum söz konusu. Hem örnek aldığımız devlet Fransa oluyor, hem de Nizam-ı Cedid Ordusu'nun ilk olarak hani başarı kazandığı ülke yine hangi devlet olmuş oluyor? Fransa olmuş oluyor arkadaşlar. Özellikle 3. Selim zamanında bu oluşturulacak. Çünkü neden? Yeniçeri Ocağı'na bir alternatif olarak düşünebiliriz. Yeniçeri Ocağı son zamanlarda kendini ne yapmıştı? Bayağı düzensiz bir şekilde disiplinsiz hale getirmişti. Neden? İşte sürekli isyan eden, her şeye isyan çıkartan, işte bahşiş beğenmeyen, her şeye tepki gösteren bir ordu haline gelmişti. İşte bunu engellemek amacıyla arkadaşlar yeni ordular kuruluyor. İşte o kurulan bir ordulardan en önemlisi de Nizam-ı Cedid Ordusu olacak. Fakat Nizam-ı Cedid Ordusu kurulduğunda Yeniçeri Ordusu hala devam etmekteydi. Yani Yeniçeri Ordusu'nu kaldırdık diye bir şey doğru değil. Onu kim yapacak arkadaşlar? 2. Mahmut yapacak. Onu da bilelim.
Burada da hani Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu ve ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla da bir de ne kuruluyor arkadaşlar? Hazine kuruluyor. O kurulan hazinemizin adı ne olacak? İrad-ı Cedid. Yani yeni kurulan orduya ne yapabilmek için? Masraflarını karşılayabilmek için böyle düşünebiliriz. Burada da arkadaşlar hani özellikle nerelerde birlik kurulduğunu ve bu ordunun nerede eğitim gördüğüyle alakalı olarak bilgiler var. Burada da biraz işte kaç kişiden oluşan, işte ne kadar İstanbul'da, ne kadar Taşra'da bulunduğunu gösteren bir bilgi var. İşte İstanbul'da var, bir de Taşra'da var. İstanbul'da daha çoğunluktalar arkadaşlar. Taşra'da daha çok çoğunluktalar gördüğümüzde. Çok da önemli değil bu sayı bizim için bir istatistik, bilseniz de olur, bilmeseniz de olur. Onun dışında arkadaşlar var olan ocaklarda da yenilikler yapıldı. İşte topçu ocağında, lağımcı ocağında, humbaracı ocağında yeniliklere, ihtiyaçlara göre yeniliklere gidildi. Yenileşmeler ve iyileştirilmeler yaşandı. Daha sonra özellikle işte Nizam-ı Cedid, Yeniçeriler bunlara tepki veriyor tabii ki. Yeniçerilerin de isyanı oluyor arkadaşlar. Hani bu isyanlar bazen olumsuz sonuçlar doğuruyor. Bazen düzgün bir şekilde bastırılabiliyor. Özellikle şurada resimde Selimiye Kışlası'nı görüyoruz. Selimiye Kışlası da yine 3. Selim zamanında yapılan kışlalardan bir tanesi. Özellikle yapılan, kurulan orduların ihtiyacını sağlamak amacıyla yapılıyor. Şimdi burada arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde her zaman olduğu gibi yenilik yapanların tahttan indirildiğini veya engellendiğini görüyoruz. Burada da 3. Selim bu yeniliklerden dolayı tahttan indirilecek arkadaşlar ve böylelikle yaptığı yenilikler ne olacak? Son bulacak. Ondan sonra arkadaşlar özellikle Yeniçerilerin ocağının kaldırıldığını biliyoruz. Biz kim zamanında? 2. Mahmut zamanında. Biraz bahsedelim. Özellikle 1826 tarihinde oluyor. 2. Mahmut zamanında oluyor arkadaşlar. Daha önce bir sürü yeni ordu kuruldu ama hiçbir hükümdar neyi kaldıramamıştı? Yeniçerileri kaldıramamışlardı. Çünkü etkileri, nüfuzları çok fazla. Çok fazla olduğu için hiçbir padişah buna ne yapamıyor arkadaşlar? Yeltenemiyor veya yeltendiğinde de tahttan indiriliyor veya öldürülüyor. Ama 2. Mahmut bunu ne yapıyor? Başarıyor. Yeniçeri ocağını kaldırılıyor. Bu Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye olarak adlandırılır. Yani hayırlı olay anlamına gelir arkadaşlar. Neden? Çünkü artık hem ulema hem halk, herkes bu duruma destek veriyor. Neden? Herkes bıkmış durumda. Çünkü kazan kaldırmak deyimini duymuşsunuzdur. Yeniçerilerin böyle bir özelliği var. Her şeye isyan ediyorlar, her şeye kazan kaldırıyorlar. Doğal olarak böyle olunca da herkes hani artık o ocaktan ne oluyor? O askeri birlikten bıkmış oluyor. Aynı durum burada da söz konusu. Öyle bir sıkıntı yaşanıyor ki artık bu olaya Vakayı Hayriye demeye başlıyorlar. Yani artık hayırlı olay yaşandı. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Şimdi Yeniçeri Ocağı kaldırılırsa yeniliklerin önündeki engel de ne yapılmış oluyor? Kaldırılmış oluyor doğal olarak. Çünkü bizzat yeniliklere karşı çıkan ordu Yeniçerilerdi. Onu da kaldırırsak önümüzdeki engel ne yapılmış olacak? Kaldırılmış olacak. Peki yerine ne kuruldu diye bakarsak Asakir-i Mansure-i Muhammediye, yani Muhammed'in askerleri arkadaşlar. Yazalım. Yani Muhammed'in askerleri adıyla yeni bir ordu teşkilatı kuruluyor. Özellikle hangi ordunun yerine? Yeniçeri ordusunun yerine kurulacaktır. Yani şöyle diyelim, 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı ne yapıyor? Başarıyor ve böylelikle yeniliklerin önündeki engel de kalkmış oluyor. Şimdi burada arkadaşlar Asakir-i Mansuriye Muhammediye ordusunun işte geçit törenini görüyorsunuz veya işte buradaki bilgilerde özellikle bazı devletlerden üniformalarıyla alakalı olarak işte botları, giyecekleriyle alakalı olarak işte imalathaneler kurulduğunu biliyoruz. Deri imalathaneleri, sonra iplikhane, feshane gibi özellikle. Hani bu tarz ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bazı devletlerden işte subaylar da getiriliyor özellikle. Çünkü yeni bir ordu kuruyorsunuz. Her şeyle yeni bir ordu gibi düşüneceksiniz. Doğal olarak yeni ordu kurmak böyle çok kolay olmuyor. Çok kolay olmadığı için de bazı değişiklikler yapmak zorunda kalıyorsunuz veya diğer devletlerden yardım almak zorunda kalıyorsunuz. Bir de burada özellikle hani diyor ki yeni kurulan ordunun hiyerarşisi de belirli oldu. Yani en üst mertebe, ondan sonraki mertebe ve sonraki mertebe olarak. Burada seraskerlikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu en üst komutan olarak da düşünebilirsiniz. Yani Yeniçeri Ağası gibi, onun yerine kurulmuş gibi diye hani adlandırabilirsiniz. Çünkü Yeniçerilerin yerine kurulduğu için bu orduda doğal olarak ne olmuş oluyor? Onun yerini almış oluyor. Onun yerine yeni şeyler, yeni komutanlıklar kurulması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de seraskerliktir. Bilelim. Şimdi burada da arkadaşlar özellikle mehterhane var biliyorsunuz, mehter marşı bu kaldırılıyor. Mehter hani ordunun içerisindeki askerleri neye getiriyordu? Galeyana demeyelim de olumlu anlamda onlara ne veriyordu arkadaşlar? Hissiyat veriyordu. İşte onun yerine ne kurulmuş burada? Mızıkayı Hümayun kurulmuş. Burada da yine Avrupa'dan birinin getirildiğini görüyoruz. Donizetti Paşa arkadaşlar özellikle İtalya'dan getiriliyor. Oradaki İtalya'dan getirilen bu müzisyen de bu Hümayun'un kurulması veya işlemesi için önemli gelişmeler de bulunuyor. Daha sonra yeni bir ordu kurduğunuzda onun ihtiyacını karşılayabilmek için genellikle bir hazine kurarsınız. Burada da kurulan hazine hangi hazine oluyor? Asakir-i Mansure hazinesi olmuş oluyor arkadaşlar. Onun dışında şimdi komutan yetiştirmemiz lazım, subay yetiştirmemiz lazım. Doğal olarak eğitimli askerler yetiştirmek istiyoruz. Bundan dolayı Mektebi Harbiye, yani harp okulu kurulmuş oluyor. Özellikle burada da arkadaşlar yeni kurulan orduya asker, komutan ihtiyacını ne yapılmaya çalışılıyor? Karşılanmaya çalışılıyor diyebiliriz kurulan okullarla.
Şimdi bakalım bu orduda kimler yer alıyor diye. Şimdi arkadaşlar normalde burada yazıyor askere gelenler daha çok işte Anadolu'daki çocuklar, daha çok fakir halk diyebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü askerliğin süresi uzun, ücreti az, doğal olarak tercih edilmiyor. En çok fakir ailelerden geldiğini biliyoruz. Yani toplumun alt zümrelerinden geliyor özellikle. Tabii ki de böyle olmasından dolayı ilk önce çok fazla sayıca bütünlük sağlanamadı. Yani Osmanlı Devleti bazı savaşlarda maalesef ne ihtiyacı ortaya çıktı? Asker ihtiyacı ortaya çıktı. Bunu sağlayabilmek için de seferberlik ilan ediyor arkadaşlar. Özellikle işte bu 1828-29 Osmanlı-Rus Harbi'nde seferberlik ilan ediyor ve herkes neye katılıyor? Savaşa katılıyor. İşte buna yeni bir isim veriliyor burada arkadaşlar. Nefir Am diye. Yani şöyle, bu toplum demek, am ve ammeden geliyor, toplum demek. Normalde barış zamanında savaşmayan ama savaş zamanında savaşa dahil olan kişilere düşünebiliriz. Yani bunları düşünebiliriz. Mesela örnek verelim, kendimizden örnek verelim. Savaş, şu anda barıştayız ve özellikle erkek çocukları bu örneği üstüne alsın. Savaştayız ve hiçbir yere gitmiyorsunuz, savaşa gitmiyorsunuz ama bir savaş ortamında ne yapabilirsiniz? Seferberlik çıkabilir, siz de savaşa gidebilirsiniz. İşte bu durumu anlatan bir kelime olarak görebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'nın sistemini biliyorsunuz. Normalde Müslümanlar orduya alınıyordu. Neden? Orduda gaza ve cihat anlayışı var. Yani Müslüman olmayan bir kişi İslamiyet'i yaymak için savaşmaz. O şekilde düşünebiliriz. Hani bu şekilde bir müddet devam ediyor. Ta ki hangi fermana kadar? Tanzimat Fermanı'na kadar. Tanzimat Fermanı'yla beraber ilk defa hani zorunlu hale getiriliyor askerlik. Askerlik zorunlu hale getirilince de gayrimüslimler de askere alınması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bunu daha sonra arkadaşlar özellikle hani ıslahat fermanında kaldırılacağını görüyoruz. Neden? Islahat fermanında şöyle bir durum ortaya çıkacak. Denilecek ki ıslahat fermanı ile alakalı olarak bedelli askerlik, nakdi bedel, yani bedelini ödeyen insanlar neye alınmayacaklar? Askere alınmayacaklar diyecekler. O yüzden şöyle diyelim, Tanzimat Fermanı'yla zorunlu olarak askerlik getiriliyor. Islahat Fermanı'yla beraber de bu bir nebze ne yapılıyor? Bedelli askerlik sistemine göre değiştirilmiş oluyor. Bunu da yine bilelim. Şimdi burada arkadaşlar nüfus politikalarından bahsediyor. Bu dönem dönem değişebiliyor. Osmanlı Devleti'nde son dönemlerine doğru çok fazla savaş olduğu için çok fazla nüfusu kaybolmaya başlıyor. Onun üzerine işte ne bileyim salgın hastalıklar, bunların önüne geçebilmek için, sağlıklı beslenmeyi sağlayabilmek için. Hani bunları sağlamak için hem Avrupa'da hem de Osmanlı Devleti'nde çalışmalar oluyor. Hani bu neden yapılıyor? Çünkü milli bir güçtür nüfus. Nüfusumuzun fazla olması veya belirli oranda kalması sizin milli gücünüzü ne yapar her zaman? Artırır. Bundan dolayı çeşitli politikalar uygulanıyor ülkelerde. Burada özellikle işte savaşlardan bahsedilmiş, özellikle işte 93 Harbi'nde çok fazla insan kaybettiğinden bahsedilmiş Osmanlı Devleti'nde, değişiklikler olduğundan bahsedilmiş. Tabii ki de bu sadece Osmanlı Devleti için değil, Avrupa için de geçerli bir durum. Savaşlar yaşandıkça, ihtilaller yaşandıkça arkadaşlar ölüm oranlarının arttığını ne yapıyoruz görüyoruz. Devletler de buna uygun politikalar uyguluyorlar. Bunu zaten coğrafya derslerinde görüyorsunuz. Şimdi burada şunu söylemem lazım belki bilmeniz açısından. Osmanlı Devleti'ndeki bir Yeniçeri sayımı yapılıyor ilk defa. Erkekler sayılıyor. Daha sonra hani bu tarz faaliyetler ne yapılmaya başlanıyor? Başlanmaya başlanıyor ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 1927'lerde bu durum başlayacak. Artık nüfus sayılmaya ne yapılacak? Başlanacak ve bu işte ne bileyim internet üzerinden, daha sonra işte sokağa çıkma yasağı, sonra internet üzerinden yapılmasıyla beraber şu anda TÜİK normal rutin olarak ne yapıyor? Sokağa çıkma yasağı ilan etmeden sayımını gerçekleştirebiliyor. Yani bu konuda da gelişmeler yaşanıyor yine. Burada Osmanlı Devleti'nin kullandığı haberleşme araçlarından bahsedelim arkadaşlar. İlkel zamanlardan bahsediyoruz. Yani ilkel derken şu andaki gibi düşünmeyeceksiniz. Daha çok işte telgraftır, daha çok işte mektuptur. Bunların kullanıldığı zamanları bileceğiz. Sanayi İnkılabı ile beraber bu konuda da önemli gelişmeler özellikle ortaya çıkıyor. Osmanlı Devleti'nde telgraf çok fazla kullanılıyor. Özellikle savaşta hem askeri amaçla hem de resmi amaçla da zaten telgrafın ortaya çıkma amacı da askeri amaçlıdır arkadaşlar. Bir ordunun birbirleriyle iletişim kurmaları amacıyla oluşturulan bir araç gereçtir. Ondan dolayı bizde de yine telgraf nasıl kullanılıyor arkadaşlar? Askeri alanda kullanılıyor. Bunu bilelim. Onun dışında arkadaşlar özellikle telefon, telgraf gibi haberleşme araçlarının varlığından bahsetmemiz lazım. Onun dışında özellikle demiryolu yapımına dikkat çekebiliriz burada. Demiryolu yapımını yapabilmek için, gerçekleştirebilmek için yerel sermaye değil de daha çok yabancı sermayeler kullanıldığını bilelim. İşte onun dışında mesela hangi noktalarda demiryolu teşkilatlarına ya da inşaatlarına başlanmış bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. İşte özellikle Köstence Çernova, İzmir Aydın özellikle önemli. Rusçuk Varna, İzmir Afyonkarahisar gibi hatlar yapılıyor. Onun dışında Rumeli'de de yapılıyor. Selanik Manastır, İstanbul Selanik, Edirne Dedeağaç hatları oluyor. Özellikle İstanbul'un Avrupa ile bağlantısı gerçekleştiriliyor. Yani bu önemli bir gelişme. Osmanlı son döneminde demiryoluna önem verildiğini biliyoruz. Demiryolu faaliyetleri önemli arkadaşlar. Bu da kültürel alışverişi ne yapar? Sağlar. Yol medeniyettir diyebiliriz. Yani özellikle Osmanlı Devleti'nde bu tarz gelişmeler kültürel alışverişi ne yapıyor? Hızlandırıyor ve şimdi burada şurada bir bilgi var. Magazinsel bilgi diyebiliriz arkadaşlar. Yabancı sermaye geliyor bizim ülkemizde demir yolu yapıyor ama buradan da bir çıkarı var. Ne çıkarı? Özellikle demiryolun etrafındaki yeraltı kaynaklarından yararlanma hakkı elde ediyor. O Mesela Ege bölgesine gittiğinizde ova düz olmasına rağmen S çizer, yani zikzaklar çizer. Bunun nedeni de bundandır arkadaşlar. Yani hani size yardımcı oluyor evet yabancı sermaye ama sizin her türlü yeraltı ve yerüstü kaynağınızı siz isteseniz de istemeseniz de ele geçirme imkanını ne yapıyor? Kendinde buluyor ve bunu gerçekleştiriyor. O yüzden yabancı sermayeyle olduğunu bilelim ama yabancı sermayenin de bizden bir şeyler aşırdığını mutlaka bilelim. Özellikle bunu söylemiş burada. Biraz magazinsel bilgi oldu. Şimdi burada şeyler var. Özellikle en çok hani demiryolu hangi padişah zamanında yapıldı diye bir şey var. O da özellikle 2. Abdülhamit zamanında diyebiliriz arkadaşlar. Şurası çok dikkat çekicidir. Yani mesela Haydarpaşa Bağdat Demiryolu ile Hicaz Demiryolu yapımı yapıldı ve bu noktalar yani Orta Doğu'yla demiryolu bağlantımız sağlanmış oldu. Özellikle 2. Abdülhamit döneminde yapılan önemli gelişmelerden bir tanesi. Bunlar hem stratejik noktalar hem de savunma politikası hem de dini açısından etkili olan yerler olduğu için bu demiryolları bayağı hoşnut bir şekilde karşılanıldı diyebiliriz. Bu yapılan gelişmeler özellikle işte Almanlar ya da diğer devletlerle de ilişkilerimizi geliştirdi de diyebiliriz ya da bazılarını rahatsız etti de diyebiliriz. Mesela Bağdat Demiryolu'nun yapımıyla Almanlara destek vermiş oluyoruz ama İngiltere ve Rusya arasında da arkadaşlar ne kurmuş oluyoruz? Devletler arası ilişki kurmuş oluyoruz. Yani güçlendiriyoruz ilişkilerimizi burada. Çünkü İngiltere'ye giden yol doğal olarak Hint sömürgelerinin yolunu kaybetmesine hani neden olabiliyor. Bu da kimin işine geliyor? İşte Almanya'nın işine geliyor. Doğal olarak da Almanya'nın işine gelmesi de kimi kızdırıyor? Rusya'yı kızdırıyor. Yani bunlar tamamen uluslararası bir denge diyebiliriz. Biz burada aslında ne siyaseti de uygulamış oluyoruz? Denge siyaseti de uygulamış oluyoruz. Neydi denge siyaseti arkadaşlar? Demiştik ki devletler arası çıkarlardan yararlanarak biz de kendi çıkarımıza bakıyoruz. Buna da biz ne diyoruz? Denge politikası diyoruz. Aslında demiryolu yapımında da bunun örnekleri ne yapılıyor? Veriliyor. Görülmüş olunuyor yine.